Selamlar tekrardan. Peki ben bu grafiklerimin biraz daha işin makyaj tarafına giriyor olalım. Makyajlama kısmından bahsedelim. Dediğim gibi şu grafik görsellerinizi biçimlendirin kısmına tıklıyorum. Artık burada benim yapabileceğim imkanlar bulunmakta. Şimdi burada görsel ögeler dediğimiz aslında burası bu grafikle alakalı değiştirebileceğimiz alanlar. Geneller ise her grafikte sabit olarak gelmekte zaten burada da. Bunlar zaten buralarda içlerine gire gire neler olduğunu hep beraber öğreniyor olacağız. İşin gerçeği ben de hangi başlıkların altında ne var ne yok diye hepsini ezbere bilmiyorum. Deneme yanılma yolu ile giriyorum. Yani burada bir de buraları ezberleyerek kendime vakit kaybetmek istemiyorum. Sizler de buralarda işin makyajını yaparken işte başlığın altına girip onu değiştir, bunu değiştir tarzında işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi X eksenini açtığımda diyor ki sen X eksenindeki bu değerleri ne yapmak istiyorsun? Mesela italik yaptığımda gördüğünüz gibi burada benim kargo firmalarının isimleri değişiyor. İşte burada bastığımda işte biraz daha bold yaptı. Yazı rengini buradan değiştirebilirsiniz. Veyahut geldiğimde renk olarak hangi rengi seçmek istersin? Mesela ben böyle şöyle bir sarı rengi seçtim. Veyahut işte biraz daha turuncuya döndürmek istediğimde böyle döndürebilirsiniz. Veyahut şurada gördüğünüz gibi kargo firma ad kısmı var. Başlıklar genellikle istemediğiniz bir alanlardır. O yüzden başlıkları ben kaldırıyorum. Çünkü bunları görünce bunların bir kargo firması olduğunu görüyorum. Benim için gereksiz bir bilgi olduğunu zaten anlıyorum ve grafiklerde zaten yalınlaşma amacıyla gittiğimiz için fazla bilgileri kaldırmamız bizim için daha iyi olacaktır. İşte burada gördüğünüz gibi değerlerini hangi renge boyamak istiyoruz? İşte Y ekseninde de başlık olsun mu? Mesela burada quantity'yi göstermek istiyorum. Yani çünkü ben buradaki başlık alanını da kapatırsam işte ne bazda olduğunu göremeyeceğimden dolayı burada başlık ismi kalsın diyorum. İşte açıklama kısmına geliyorum. Açıklama kısmı mesela kapattığımda gördüğünüz gibi hangi ülkelerin olduğunu gösteriyor bana. Ben bu detayların da olması lazım çünkü grafikte neyin ne ifade ettiğini görmek istiyorum. Burada açıklamaların işte hangi tarafta olması gerektiğini, işte üstte ortada mı, işte aşağıda alt sağda mı olması lazım tarzında aslında oluşturacağımız formatlara göre bunu dizayn etmek bizler için daha da iyi olacaktır. İşte geliyorum. Mesela şurada sütunlar var. Sütunların renklerini istersen ben kendim boyayabiliyorum. Mesela burada en baskın renk şu an baktığımızda Rusya. Rusya'nın rengi şu an kendisi mor olarak atmış. Ben direkt burada bu renge boyadığımda direkt kendinizde default olarak bir renkten harici farklı renkler verebilmektesiniz. Veri etiketleri kısmına geliyorum. Veri etiketleri benim için önemli çünkü hangi alanda ne kadar satış yaptığımı görmek isterim. Çünkü her grafiğin üstüne gelip de bir daha tek tek bunları okumak istemiyorum. Bu nedenle veri etiketlerini açıyorum. İşte veri etiketlerinde işte hangisinde olsun diye kendim burada değişiklikler yapabiliyorum. Şu an Tamamen tümünde kalsın diyorum. İşte toplam etiket satırını ne kadarlık etiket şey satış yaptığımda göstermek istersem, mesela Trendyol Express'te toplam on bin satış yapmışım. Bunu göstermem benim için faydalı olacaktır. Çünkü toplamdan da aldığı payı göstermek daha iyidir benim için. Genel kısmına geldiğimde şu şekilde. Burada özellikler kısmında işte bu grafiğimizin enini boyunu kendimiz buradan ayarlayabilmekteyiz. Veya başlık kısmına geliyorum. Burada benim attığım ölçülere göre kendisi bir başlık ismi verebiliyor. Ben buradan silip işte kargo firmalarına göre mesela kendime başlık vereyim. Diyeyim ki kargo firmalarına göre e, satış adet. Şu şekilde verdim. Şurada S'yi yazmamışız. Hemen şuraya bir satış adet diyelim. İşte burada başlık tipini kendiniz değiştirebilirsiniz. Veyahut ben geldim şuradan dedim ki yazı tipini de değiştirmek istiyorum. Yazı tipi şu olsun. İşte bu bold olsun. Veyahut bu ortalı olsun. İşte bunun rengini ben gidip işte şuradan şu şöyle bir farklı bir renge boyayabilirim. Geçiyorum. Efektler kısmında aslında bu benim artık grafiklerimin kendi alanı. Mesela arka plan şu an hiç arka planım yok. Arka planı siyah çekmek istediğimde şu şekilde çekebilirim ama şu an okunaklı olmadığı için işte daha yumuşak bir renge çekiyorum. Ondan sonra buradan saydamlıklarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zaten yüzde yüz yaptığınızda her zaman yine arka fon benim için gelecektir. İşte burada saydamlığı biraz daha şey yaptım. Görsel kenarlık, artık grafiklerimize kenarlık eklemek istediğimizde görsel kenarlığı kullanıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi kenarlık ekledi. Buradan kenarlıklardan kenarlıkların tipini de değiştirebilirsiniz. Şöyle gelelim görsel kenarlıklara. İşte rengi ne olsun? Rengi şöyle bariz fark edebileceğimiz işte şöyle bir mor renk olsun. Buradan işte yuvarlatmak istiyorsam şöyle gördüğünüz gibi yuvarlak yapıp artık burada da grafiğin köşelerini daha güzel bir şekilde gösterebilme imkanımız vardır. Ardından gelelim genel kısımda başka nelerimiz var? Baktığımızda alternatif ve araç ipuçları. Araç ipuçlarında zaten neler olduğunu e, ilerleyen eğitimlerimizde zaten buralarda gösteriyor olacağım. Tek tek her grafikte böyle e, makyaj kısmına giriş yapmak istemiyorum. Hem eğitim süresini uzatmaktan ziyade aslında tamamen neye odaklanmamız gerektiği kısmında ilerlemek benim için daha faydalı olacak. Hem de sizler için de hem de zaman kaybetmenize gerek yok. Bir sevdiğim makyaj kısmındaki özelliklerden bir tanesi aynı Excel'de bildiğimiz gibi hücreleri biçimlendirme olayı var. Burada da gene yaptığımız, daha önceden yaptığımız bir makyajı farklı bir grafiğe entegre edebiliriz biçim boyacısından. Burada da Excel'de de bildiğiniz gibi biçim boyacısı aynısı. Ben grafiğime tıkladıktan sonra biçim boyacısı diyorum. Diğer grafiğimin üstüne geldiğimde bu grafiği de aynı diğer tarafta ne özellikler yaptıysam burada da aynısını bana kendisi otomatik olarak getiriyor. Böyle de bir kolaylığımız mevcuttur.